Arkadaşlar bugün ben seksek çizeceğim babamla.
Evet, annesiyle çizecek aslında.
Nereye çizeceğiz?
Evet, burada yerimiz var. Yere çizeceğiz. Seksek oynayacağız değil mi Gaye Tebeşir'le?
Yere çizelim.
Evet, gel bakalım, temiz bir yer bulalım.
Beni takip edin. Burası. Sen burası.
Buraya mı çizelim?
Hı. Bana ver. Bana ver.
Sen çizemezsin şimdi.
Yok ben çizmeyeceğim, babamla verdim. Baba seksek.
Tamam mı? Bu gölge tarafa çizelim. Sen nasıl sayıları yazacaksın ama?
Ben yazmayı bilirim, bana ver.
Evet, böyle sekseğimizi çizdik.
Bana ver, ben yazmayı bilirim.
Yazabilecek mi Gaye bakalım? Tebeşirimiz mincik kaldı ama. Bir yazacaksın oraya Gaye.
Biliyorum şöyle. Şöyle. Böyle bir. Değil mi? Bir.
Çok küçük yazıyorsun anne. Tamam, ikiyi yaz.
İki nasıl bilmiyorum ki iki.
Sen bana ver. Dur, şuraya biri iyice şöyle uzatalım. Şöyle altına çizgi çekelim.
İki.
İki.
Üçü ben yaparım. Üçü. Ben üçü bilirim.
Ama öyle tersten yapmayacaksın. Hayır, öyle yapmayacaksın. İşte. Ver anneciğim.
Tamam.
Tersten yapıyorsun sen. Sen yapma. Sen oyna. Dört.
Bir, iki, üç, dört,
Altı. Bekle.
altı.
Altıya gelme. Hı, sekize yetti tebeşirimiz.
Kaç tane kaldı bakayım? Burada bir tane taş var. Alayım şuradan da tek tek alayım.
Oyna bakalım Gaye. Biri atacaksın önce.
Ya.
Evet, önce biri atacaksın.
Dört tane. Bak attım bile.
Tamam, attıysan başla bakalım. Hoppa. <laughs>
Güzel değil mi?
Evet, çok güzeldi. İkiye de at.
Oh!
Aa, yandım baştan. En başa geç.
No.
<laughs> Bir şey olmadı. İkiye basmadın. Aa, bire basacaktın. Bire basmayı unuttun.
Şey. Ah!
<laughs>
Hayır.
Çizgilere bastın ama hep yandın, hep yandın.
Ama ne olmuyor, ne yapayım?
Tamam hadi üçe bas, üç at. Gaye ağzındakini indir istiyorsan biraz. Terleme. üçe bas bakalım. üçe at. Aa, gelmedi.
Ay.
Tamam, doğru yaptın. Hı. Ne oldu, ayakkabıyla zor mu oynanıyor?
İşte oh! Ben
Hı, susadın mı? Bekle, içelim. Evet, suyunu içti Gaye Belis. Devam et oynamaya.
ee, buradaydım.
Dörtte misin? Evet, pek olmadı Gaye.
Neyse ben bilmiyorum bu oyunu.
Tamam, ayakkabıyla zor oynanıyor.
Üçteydim.
Botlarla zor oynuyor Gaye Belis. Evet, hep tek tek gidemiyorsun değil mi? Zor atla diyormuş.
Dörtteydim beş. Beşi yaparım ben.
Çizgilere hep bastın Gaye. İki kişi oynasaydık yanmıştın. Biliyor musun?
Beş değil, altı. Ha?
İki kişi oynasaydın bu oyunu yanmıştın şu an.
Niye? Niye?
Arkadaşın oynasaydın yanmıştın. Hep çizgilere bastın ama.
Ha.
Altıda mısın?
Ha. Beşten sonra altı değil.
Beşte miydin temin? Dörtteydin sanki.
Yok.
Neyse. <laughs>
Beşten altı.
Ama ta en baştan yediye getirmen gerekiyor taşı. Öyle konmuyor.
Ne?
Ta en baştan yediye atacaksın taşı.
Kardeşler çıktı işte ortaya.
Hadi oyna sen. Baban dursun.
Ya atamam.
Tamam hadi koy bakalım. Koy. İki kişi oynamadığımız için koy bakalım eline. Koy. Tamam, yediye koyduk taşımızı. Oyna bakalım.
Güzel değil mi?
Evet, çok güzeldi. Yoruldun mu? Tamam, sekizi de oyna da biraz dinlen bence. Evet, yanına gidip taşı koyuyoruz böyle.
Çok
Atınca gelmiyor çünkü, değil mi? Düzgün taş değil.
Babiş nerede? Babiş gitmiş.
Ama babişim buradadır. Sen oyna oyununu. Of, çok yoruldu Gaye ya. Bitti. Bitti mi?
Dokuz var mı?
dokuz yok aşkım.
Dokuzda on da var.
Bak yedi sekize kadar çizdim sana bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gaye'nin ayağına göre çizdik.
Aa, aynısı bak.
Oraya su dökülmüş.
<laughs> Çok güzel oynadı.
<laughs> Evet, oraya su dökülmüş.
Aynı aynı değil mi?
Hı hı. Terledin mi yoksa? Gel.
Babiş yine ortaya çıktı.
Evet, Gaye bir daha oynayacakmış.
Evet, yine oynamak istedim.
Tamam, yeni oynamak istemiş. Yine oynamak istemiş.
Bak bu sefer şöyle o sefer
Bu sefer at bakalım, nereye gelirse onu oyna. Beşe mi geldi? Beşe geldi taşımız. <laughs> Boşluğa geldi Gaye.
sıra sende.
Ben oynayamam. Hem çekip hem nasıl oynayacağım?
Lütfen. Bak şöyle yaparsın. Şöyle yaparsın.
Aa, öyle oynayamam ben.
Şöyle. Şöyle şöyle.
Aa, ben öyle oynayamam. Bak benim attığım bile gelmiyor Gaye.
O zaman o zaman bir de dursun. Hadi oyna.
Oynayamam ben, videoyu çekemem o zaman.
Tamam. Tamam. O zaman ben oturayım.
Tamam, sen oyna bence. Aa, ta uçtu oraya.
Ya ben alırım. Lütfen.
Tamam, sen al o zaman.
Tamam. Şuradan.
Ah, gel.
Ya! Başka
Hani seksek çizip oynayalım diyordun, oynamıyorsun.
başka taş var mı ona bakalım.
Başka taş mı? Bence yok. Yani onu bulduğumuza dua edelim.
Bakın.
Evet, yerlere tebeşirle bir şeyler yazmışlar. Değil mi Gaye?
Evet.
Evet.
Taş var mı görüyor musun?
Hı hı. Göremiyorum ben.
Ah, gördüm ben.
Ama minicik o.
İşte taş. Başta.
Gaye. Gaye.
Oldu.
Nasıl oldu o? İkisine birden atlamadan atladın.
Üçüne birden
Neden öyle yaptın? <laughs> İkisine de taş koyduk Gaye.
oldu. Üç tane taşım var.
Oldu. Hı hı.
Bir tane.
Evet, havalar soğumadan iyice aşağı indik arkadaşlar.
Altı. Altıya değmedi.
Aralık ayındayız ama
O da değmedi. Bir tane taşım kaldı.
havalar o kadar soğuk değil hala.
O da sekize değdi. Hiçbiri değmedi taşıma. Sekizde değdi.
Tamam, sekiz oyna. Sonra da bitirelim artık videomuzu. <laughs> Düşmeden oyna.
Yapamadım. Tekrar. Tekrar. Altı. Altı. Altın şey nerede?
Taşımı kaybettin.
Evet, öbür taşı kaybettim.
Tamam annem, bir tane taş var elinde, onunla oyna. Tamam hadi son kez.
Tamam.
Hadi. Dışarı çıktı. Hadi oyna bakalım bir.
Bir.
Oyna da görelim. Evet arkadaşlar, biz üşüdük, montumuzu giydik.
Arkadaşlar ben üç tane taş buldum.
Evet, Gaye üç tane böyle taş buldu. Atıyoruz ama bir türlü tutturamıyoruz yerlerine.
Aa, şöyle bir.
Evet, böyle sek sek çizip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bugün Gaye'nin izin günüydü. Aşağıda sek sek çizdik, oyunlar oynadık. Görüşürüz Gaye.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.